Şu anda tabii ki önemli bir haberle karşınızdayız. Bu haber şu. Bu haber tabii ki kararın şu anda açıklanması demek. Bu haber emeklilerle ilgili geleceğin artık şekillenmesi demek. Artık bu haber emekliler bundan sonra ne yapacak demek. Öyle gerçekten. Bildiğiniz üzere emekli memurlar diyorlardı ki 8077 TL'lik bir durum var ve bu durumla ilgili bizim evet ne gibi haklarımız var ve memur emeklilerine, evet memur emeklilerine ne gibi hak gelecek? Tabii ki bununla ilgili çok büyük bir beklentileri vardı. Bununla ilgili evet şu anda gelen haberlerde Ankara 9. İdare Mahkemesi, evet Ankara 9. İdare Mahkemesi'nin kararını şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Değerli izleyenlerim, kararınızı ekranlarınıza getireceğiz. Ve bu kararla birlikte tabii ki bütün hakların sonuna kadar kovalandığı ve kovalanmaya devam ettiği bir dönemi yaşayacağız. Karar açıklandı ve bu kararla ilgili duygularınızı, düşüncelerinizi tabii ki merak ediyoruz. Şimdi kararı okuyacağım sizlere. Ankara 9. İdare Mahkemesi Emekli Yargıtay Üyesi Seyfettin Çilesiz'in 2023 yılında memura verilen ancak memur emeklilerine uygulanmayan seyyanen zamla ilgili işlemin iptali istemiyle açtığı davayı, evet davayı reddetti. Mahkeme söz konusu yasal düzenlemenin anayasaya aykırılık iddiasını kabul etmedi. Evet, gördüğünüz gibi bir karar açıklandı ve bu karar anayasa aykırılık teşkil etmediği yönünde red oldu. Bu kararla ilgili ne olacak bundan sonra? Tabii ki bununla ilgili bir karar tabii ki açıklansa da bu konuyla ilgili ne yapılacak? Bir Anayasa Mahkemesi'ne gidecekler. Norm bir karar için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılacak. Bunu da söyleyelim. Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapılacak değerli izleyenler ve bunun sonucu beklenecek. Ama şu bir gerçek ki emeklinin, özellikle memur emeklisinin bu yönde umudu çoktu. 8077, evet 8077 TL'lik bir tutarı maaşlarına ekleteceklerdi memur emeklileri. Ama bu karar mahkemeden döndü ve mahkemenin aldığı kararla tekrar okuyalım. Ankara 9. İdare Mahkemesi Emekli Yargıtay Üyesi Seyfettin Çilesiz'in 2023 yılında memura verilen ancak memur emeklilerine uygulanmayan seyyanen zamla ilgili işleminin İptali istemiyle açtığı davayı reddetti. Mahkeme söz konusu yasal düzenlemenin anayasa aykırılık iddiasını da kabul etmedi. Gördüğünüz gibi burada bir durum var ve bu tutarı alamayan memur emeklileri var ve bununla ilgili SSK ve Bağkur emeklileri var. Hepsi mağdur gerçekten. Bu konuda beklenti içindeydiler ve bu karar açıklandı. Demiştik bu karar bu hafta içi açıklanır diye. Evet, haklı çıktık. Bu karar bu hafta içi açıklandı ve açıklamayla ilgili beklentilerimiz gerçekten ortaya çıkmış oldu. Yani olay şu, tabii ki ne olacak, hangi adımlar atılacak hepimiz merak ediyoruz. Ama şu bir gerçek ki inanın çok sayıda emekli memur emeklisi pardon, üzgün. Bir çok sayıda memur emeklisi tabii ki kırgın. Bu karar olumlu olsaydı ne olacaktı? Bu karar olumlu olsaydı her maaşa 8077 TL'lik bir artış gelecekti. Evet, yanlış duymadınız. Her maaşa 8077 TL'lik bir artış gelecekti. Bu da gerçekten muazzam bir artış olacaktı. Böyle bir şey gerçekleşmedi. Sükutu hayale uğrama yaşandı ve bu durum gerçekten inanılmaz bir üzüntü oluşturdu herkeste. Evet, büyük bir üzüntü oluşturdu diyoruz çünkü inanılmaz derecede büyük bir motivasyon vardı, büyük bir beklenti vardı ama ne yazık ki bu beklenti hayata geçmedi, bu beklenti sonuçlanmadı ve bunun sonucunda da tabii ki şu anda karar olumsuz açıklandı. Evet, diyorum ya, Ankara 9. İdare Mahkemesi kararını verdi. Şimdi ne olacak? Anayasa Mahkemesi'ne gidecek olay. Anayasa Mahkemesi'nde karar açıklanacak ve bundan sonra durum mahkeme kararının verdiği kararın şekline göre olacak. Bu konuda yargı süreci bitmedi. Burada buradan belirtelim. Yargı süreci bitmedi. Bunun bir temyiz aşaması olacak. O da Anayasa Mahkemesi'ne gidilecek ve buradan çıkan karar doğrultusunda bir karar alınacak değerli izleyenler. Herkeste bir beklenti vardı açıkçası. SSK, Bağkur, özellikle emeklileri de buradan bir karar çıkarsa bizi de otomatikmen etkiler diye, bizi de otomatikmen olumlu yöne seyreder diye bir beklenti içindeydiler. Bu onların tabii ki en doğal hakkıydı. Ama şu bir gerçek ki burada atılacak adım, söylenecek çok söz var. Yani bundan sonraki süreçte de durum bu şekilde ve önemli bir adımdı bu ve karar açıklandı. Sizlerin düşünceleri neler? Sizlerin fikirleri neler? Tabii ki merak içerisindeyiz ve bu merakımız da sizlerin tabii ki sözleri nedir, düşünceleri nedir düşüncesinden.
Bir şeyler yapılmalıydı ve bu adımlar önemliydi.
Buradan bir
Tabii ki biten bir süreç yok ama bu sürecin şekillenmesi bir karara bağlı. Hükümetin de burada yoğun bir şekilde seyyanen zamla ilgili beklentileri cevaplamaya çalıştığı bu günlerde mahkeme kararı olumlu olsaydı emeklinin eli güçlü olacaktı. Evet, emeklinin elini güçlendiren bir karar bekledik. Beklemesine bekledik ama gerçekleşmedi. Ama bundan sonraki süreçte nasıl bir yol izlenecek hepimizde tabii ki büyük bir merak konusu oldu. Yoğun ve etkili bir dönem ve bu dönemi tabii ki ışıtan bir olay şu anda karşımızda. Adımlar atılıyor, fikirler veriliyor ve bu adımlar neticesinde hepimiz büyük bir beklenti içerisinde oluyoruz. Ama şunu bir kez daha söylüyorum. Bir şeylerin adımların atıldığı bu günlerde bir sonucun ortaya çıkması lazım. Bu sonuçta tabii ki hepiniz gibi benim de merak ettiğim bir konu. Artık sonuçlar gerekiyor. Artık bir şeylerin yapılması gerekiyor. Bu adımlar hepiniz gibi benim de merak ettiğim bir konu. Ve bunu da söylüyorum, gerçekten öyle. Bundan sonra da öyle, bundan sonra da öyle. Evet değerli emekliler, karar açıklandı. Ankara 9. İdare Mahkemesi kararında bazı hususlara yer verdi. Bu tabii ki ayrıntılar. Ankara 9. İdare Mahkemesi Emekli Yargıtay Üyesi Seyfettin Çilesiz'in 2023 yılında memura verilen ancak memur emeklilerine uygulanmayan seyyanen zamla ilgili işlemin iptali istemiyle açtığı davayı reddetti. Mahkeme söz konusu yasal düzenlemenin anayasaya aykırılık iddiasını da kabul etmedi diyoruz. Tekrar diyoruz, bu konuyla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru yapılacağı belirtildi. Süreç devam ediyor. Gönül isterdi ki şimdi olumlu olsun. Süreç daha hızlansın. Tabii ki azim ve kararlılık, mücadele önemli. Haklı olduğumuza inanıyorsak hukuk yönünden hukuki girişimlerde bulunmak tabii ki güzel bir şey. Emeğe geçenlere, emekli için bu çabayı gösteren herkese şükran duyuyoruz. Değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.